Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda güvenlik kamera kurulumu nasıl yapılır, bağlantısı nasıl yapılır sizlere detaylı bir şekilde anlatacağız. Videomuzu sonuna kadar detaylı izlediğiniz zaman siz de kendi evinizde kameranızı kurulumunu gerçekleştirip ustaya para vermekten vazgeçeceksiniz. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. İlk önce sizlere D V R cihazı seçerken neye dikkat etmemiz gerekiyor bunu sizlere söyleyeyim. D V R cihazları iki megapiksel, dört megapiksel, beş megapiksel, on altı megapiksel gibi kameraları barındıran, yani çalıştıran cihazdır. Cihaz alırken özelliklerine bakın. Bazı kayıt cihazları sadece iki megapiksele kadar uyumlu, bazıları dört, bazıları on altı megapiksele kadar uyumlu kayıt cihazlarıdır. Siz en yüksek kalite görünürlüğünü nasıl bir kamera takacaksanız buna göre D V R cihazı ya da X V R cihazını seçmeniz gerekecektir. Bunun haricinde gece görüşü özelliği var mı yok mu diye kayıt cihazınızı kontrol edebilirsiniz. dört kameralı kayıt cihazlarında genellikle dörde gece moduna uyumlu oluyor. Ama sekiz, on altı, otuz iki gibi kayıt cihazlarında ise sekizde dörde dört, dört tanesi otomatik gece modu oluyor. dört tanesi sabit gece modu olacak şekilde olabiliyor. Bazıları ise sekize sekiz, e, özelliğinde bulunmaktadır. Bunları tek tek sizler de özelliğine bakarak seçebilirsiniz. Kameralarda ise görmüş olduğunuz gibi şu anda Dahua'nın reklam değildir iki megapikselli mikrofonlu kamerasını sizlere bağlantısını gerçekleştireceğiz. Sistemimizde X V R cihazı, kamera, board, yani kameranın altında kullanacak olan board, hard disk, B N C konnektör, enerji soketimiz ve bir parçada kablomuzu, yani C C T V kablomuzu kestik. Şimdi bağlantıya geçeceğiz. Geçmeden önce kayıt cihazına önce de hard diski takıyoruz ve nasıl takıldığını sizlere gösteriyorum. X V R cihazını kutudan çıkartıyoruz. Kutu içerisinden X V R cihazımız, güç kaynağı, mouse ve hard diskin buradaki bilgi aktarımı ve güç soketi çıkmaktadır. Harici olarak da burada garanti belgeleri çıkmaktadır. Mouse'u, güç kaynağını kenara koyduk. Bunu ise şöyle kutularını çeviriyoruz. Şu şekilde içerisinden çıkartıyoruz. İçerisinden harici olarak da şöyle dört tane hard disk tutturma civatası çıkmaktadır. Şimdi arkada bulunan civatalarımızı söküyoruz. Şu iki tane civatayı söküyoruz. Şöyle ben dik yapayım. Bir tanesini çıkardık. Sonra bunu gevşetiyoruz.
Daha sonra bir tane burada, bir tane diğer tarafta vidalarımız mevcut. Bunları söküyoruz. Buradaki vidamızı söküyoruz. Yapmamız gereken işlem şöyle arkaya doğru itiriyoruz. Çıkartıyoruz. Şimdi ise hard diski açıyoruz. Hard diskin burada, garanti belgesi buradadır. Bunu da kutu içerisine bırakacağız en son. İki burada, iki tane de burada civata takma yerleri mevcut. Şimdi buradan civatalarımızı söküyoruz. Şuraları sabit, şuraları ise kızaklı. Bizim bu şekilde geleceğinden dolayı soket kısmı burada, bağlantı yeri de burada. Buradaki iki tane yere civatamızı gevşek olacak şekilde takıyoruz. Şöyle bir tur çevirdik. Burada bir tur çevirdik. Buralara takıyoruz. Bakın şu an yerine oturdu. Düşmesin diye, ters çevrim görün diye. Hard diskimizi şöyle itirdik. Bakın normal böyleydi. Böyle itirdik. Direkt otomatikman yerine oturmuş oluyor. Daha sonra buradaki cıvatalarımızı takıyoruz. Buradaki cıvatamızı takıyoruz. Sıkma işlemini gerçekleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hard diski taktık. Cihazınızı masaya koyacaksanız zaten şurada yükselteçleri mevcuttur. Sehpaya koyabiliyorsunuz. Ama asacağınız zaman şurada bir de asma yerleri var. Dübel vida ile duvara da asma işlemini yapabiliyorsunuz. Şimdi burayı yaptık. Güç enerjisini verelim. Güç enerjisi bakın biraz daha geniş ve orada L şeklinde bir kızağı var. Buna göre karşılığı denk getireceğiz. Şu şekilde geliyor. Ve yerine takacağız. Daha sonra karşılığını takıyoruz. Şöyle kontrol ediyoruz takılıp takılmadığını. İki tarafı da aynı. Burada da aynı şekilde takma yeri var. Burada görmüş olduğunuz gibi L'ye benziyor. L'ye benzer şekilde takma işlemini yapıyoruz. Yani şu şekilde. Yerine tutturdum, bastırıyorum. Çıt sesini duymanız gerekiyor. Çıt sesini duyduk. Daha sonra bunu aldık. Burada aynı şekilde L kısmı var. L kısmı denk gelecek şekilde ayarlıyoruz. Şöyle geliyor. Çıt sesini duydunuz. Bütün işlem hazır. Şu kabloları sadece şöyle kenara alıyorsunuz. Bunu da ufaktan şöyle sadece bastırıyorsunuz.
Böyle geldik, yerine taktık. Şimdi ise cıvatalarımızı takıyoruz. Tersten göremediğim için yine tekrar dikiyorum. Hard diski takma işlemini gerçekleştirdik. Cihazımızın arkasına baktığımız zaman dört tane kamera takmak için yeri mevcuttur. Buradan harici mikrofonlar için de bağlantı yerleri mevcut. V G A kablosu yani görüntü aktarmak için buradan kullanıyoruz. H D M I çıkışı burada. Buradan da yine H D M I çıkış alabiliyoruz. Burada internet takacağımız R J kırk beş sokete takacağımız A kablosu için buradan U S B çıkışlarını alabiliyoruz. Bir tanesi mouse, bir tanesi harici olarak başka bir flash belleğe kayıt alacaksınız görüntüleri. Buradan, e, U S B takarak bağlantı alıyorsunuz. Buraya ise enerji vererek cihazımızı çalıştırıyoruz. Şimdi B N C konnektör ile kablo bağlantısını sizlere gösterelim. Elimizde özel iki çarpı sıfır elli C C T V kablomuz mevcuttur. Kalın kablo normal sıfır yirmi iki kablolara göre daha kaliteli ve içerisindeki folyolar kat kat olduğundan dolayı parazit oluşturmamaktadır. Şöyle güç kablomuz mevcut. İki tane B N C konektör mevcuttur. Biz her kamera için iki tane B N C konektör, bir tane ise güç soketi kullanıyoruz. Çünkü biz adaptöre yani güç kaynağının bağlanacağı noktaya güç soketi kullanmıyoruz. Bu güç soketiyle B N C konektörü kamera tarafına, sadece B N C konektörü buradaki kayıt cihazımızı yani X V R cihazının olduğu yere bağlantı yapıyoruz. Şimdi sizlere gösterelim. Önce güç kablosunu yapacağımız için şöyle kenarda biraz tırtıklıyoruz. Çok az soyuyoruz. Şöyle folyodan biraz açtırıyoruz. Amacımız burada enerji kablosunu görmek olacaktır. Kabloyu gördüğümüz zaman şöyle dışarı çıkartıyoruz. Buralara dikkatli dinleyiniz. Bunlar sizlere aktaracağımız püf noktalardır. Şimdi şu şekilde kabloyu çekiyoruz. Biraz tersime kaldı. Şöyle yapıyoruz. Çünkü buradaki kabloyu dışarı çıkartacağız. Şöyle çekerek çıkartıyoruz. Bakın çıkardık. Daha sonra kablomuzu geriye doğru itiriyoruz. Şu şekilde on numara bir bağlantı oldu. Şimdi uç kısmını soyuyoruz ve B N C konnektörümüzü bağlıyoruz. Bunu falçatayla da yapabilirsiniz. Bakın ilk folyomuz. Buradaki ilk folyoyu da biraz geriye doğru toplanmış kablo itirdiğimiz için.
Şöyle açarak geriye doğru kıvırdım. Daha sonra buradaki izolasyonu tekrardan aşağıdaki kabloya hasar vermeden soyuyorum. Bakın burada bir folyo var. Kablonun kalitesi buradan görebiliyorsunuz. Bunu geriye doğru kıvırdık. Burada bir alüminyum folyo var. Buna folyo demişim ama bu shield, yani saçaklı kablo diyor. Bilmeyenler ne olur? Shield'tir. Parazite gelmek için buraya eksi voltu verebiliyorsunuz. Bunu geriye kıvırdık. Bunu da bu şekilde geriye kıvırdık. Ve şimdi şu uç kısmını soyacağım. Kablo kısa olduğu için bunu çektiği zaman içteki oynayabilir. Ama normal uzun mesafe kablo kullandığınızda bunun içi oynamıyor. Şimdi içini oynatmadan çıkarmaya çalışacağım ama geri geliyor. Şöyle geri göndereyim. Kablo çünkü kısa mesafe olduğundan dolayı içerisinden hareket ediyor. Şöyle çıkardım. Biraz daha çok az geri gönderdim. B N C soketimizi şimdi açıyoruz. Önce şu arka kısmını geriye doğru şöyle itiriyoruz. Buradaki kısmını şapkalarını açıyoruz. Yaprak gibi. Bunu böyle getirdik. Tam böyle şöyle uç kısımda kalacak şekilde buraları sıkıyoruz. Bakın şu anda buradaki metal parçası bizim buradaki saçakları birleştirdi. Ya da bunu biraz geri getiriyorsunuz. Buraları şöyle biraz kıvırıyorsunuz. Bakın saçaklı kablolar var, yani şitler vardı. Bunları böyle biraz kıvırıyorsunuz. Fazla uzun olursa. Yine aynı şekilde bunu açıyorsunuz. Şu noktaya geldiğinizde böyle yine aynı şekilde sıkma işlemini yapıyorsunuz. Buradaki kablomuzu biraz fazla soyduk. Kablo ince olduğu için bunu şöyle burup tam ortadan ikiye kıvırıp içerisinden parça çıkardık. Tornavidayla bunu içerisine gevşeltiyoruz. Daha sonra şöyle getiriyoruz. Şuradaki beyaz kısım beyaz kısma denk gelecek şekilde ayarlıyoruz ve sıkma işlemini gerçekleştiriyoruz. Sıkma işleminden sonra kontrol ediyoruz. Herhangi bir gevşeklik yok. Daha sonra bunu bu şekilde takıyoruz. Arkadaki soketi getirerek sıkma işlemini gerçekleştiriyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi bakın sadece şöyle güzel sağlam, hayatta çıkmaz. Son kez biraz daha sıkacağız. Sıktıkça burasını ezecektir, yani sıkıştıracaktır. Bu şekilde de oynatsa dahi oynamayacaktır. Bu şekilde bağlantı yapıyoruz. Şimdi ise soketi bağlayalım. Şöyle eskiden kalan bir soketimiz mevcut. Bunu da buradan bağlayacağız. Şöyle kademeli yapacağız bu sefer. Kırmızıya kırmızıya, siyah ise siyahdan gelen şekilde şöyle bir bağlantıyı gerçekleştireceğiz. Buradan şöyle soyduk. Buradan da şöyle soyuyoruz. Şimdi tam ortalıyoruz. Buraları lehim de yapabilirsiniz. Yüksük de kullanabilirsiniz. Kremens de kullanabilirsiniz. Ek de yapabilirsiniz. Kırmızıya kırmızı göre şekilde bağlantı yapıyoruz. Kırmızı artı volttur. Siyah ise eksi volttur. Bu şekilde bağladık. Şimdi ise bunu da yine aynı mantıkla bağlıyoruz. İsterseniz bu şekilde ekleyip makaron da kullanabilirsiniz. Bu tamamıyla kullanıcının yapacağı işlere göre değişmektedir. Şu şekilde getirip elektrik bandıyla da bantlayabilirsiniz. Biz önce kendi arasında bir kere bantlıyoruz. Daha sonra şöyle komple bantlayabilirsiniz. Zaten burası komple boğatın içinde kalacağından dolayı herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. Şu aradan da su almaması için şöyle yapıyoruz. Şöyle bir tur sardık. Bunu geriye verdik. Görmüş olduğunuz gibi kameraya takılan yer, kameranın beslemesi kısmı hazır. Şimdi ise karşılığına sadece B N C konektör bağlayacağız. Burasını ise güç kaynağı bağlantısını yapacağız. Yine aynı şekilde şuradan yarıyoruz. Şöyle yardık.
Kırmızı burada. Siyahı da yakaladık. Kablomuzu çıkardık. Şimdi bunu yine aynı şekilde geriye doğru itiriyoruz. Ucunu açıyoruz. Folyo geride şöyle biraz da kıvırabiliriz. Yine aynı şekilde buradaki kısmı soyuyoruz, izolasyonu. Buradakilerini şöyle kıvıracağız. Buradaki folyoyu da kıvırıyoruz. Buradaki ucu açıyoruz. Aynı şekilde arka kapağı taktık. Çiçek gibi açtık. Şu şekilde yerine takıyoruz. Bunu güzelce buracağız. Şöyle iki kat yapacağız. Çıkardık içerisindekini. Bir de gevşeltiyoruz. Yerine takıyoruz. Daha sonra uç kısmı takarak şuraya sıkıyoruz. Buraya da yine aynı şekilde bantlama yapacağız. Şöyle bantladık. Kablomuzu getirdik.
Kablomuz şu şekilde hazır. Burasını ise güç kaynağının artı yerine kırmızıyı, eksi yerine ise siyah kabloyu bağlıyoruz. on iki voltluk güç kaynağı kullanıyoruz. Elimde adaptör var. Güç kaynağı olmadığından dolayı şöyle soketli kablomuzu oluşturduk. Bizim kahverengi artı mavi ise eksiydi. Burada ise kablomuzun uçlarını soyuyoruz. Artı uç neydi? Bizim buradaki kahverengiydi. Kameradaki ise kırmızı kablomuzu. Kırmızıya biz artıyı veriyoruz. Eksi ise bizim buradaki maviydi. Eksiye ise buradaki siyah kablomuzu bağlıyoruz. Ve şu an enerjimizi vermiş olduk. Buradaki kablomuzun diğer ucunu ise şöyle soketleri diğer ters çevireyim. Şunu şöyle görün. Bunu ise şu şekilde yeri var. Takıyorsunuz. Yay vasıtasıyla ileri itiriyorsunuz ve çeviriyorsunuz. Şu şekilde artık yerinden çıkmıyor. Daha sonra monitördeki V G A kablomuz mevcut. Bunu da takıyoruz. Şöyle. Taktıktan sonra cıvatları sıkabiliyorsunuz. Oynamasın diye cıvatlarımızı sıkıyoruz. Mouse'umuzu şuradaki U S B yerine takıyoruz. Şu an internet bağlamayacağız. Şöyle bir de adaptörümüz mevcut. Bunu da şöyle soketli zaten kendisi böyle takıyoruz. Şimdi ise kameramızın bağlantısını yapalım. Kameramız şu şekilde. İçerisinden böyle soketi çıkıyor. Karşılığı zaten birebir aynı. Yere getirdik. Taktık. Enerji ise sadece böyle veriyoruz. Normalde duvara bu şekilde boğat geliyor. Kablosunu ister arka kısımdaki yerden bağlıyorsunuz, ister yandan gelerek şurası ufak kesiyorsunuz. Buradan giriş sağlıyorsunuz. Ya da ben spiralle getireceğim, kanalla getireceğim derseniz kanalı buraya getiriyorsunuz. Tam nereye gelirse orası matkapla deliyorsunuz. Ya da spiralle geliyorsunuz. Buraya rekor yeri açıp rekor yerinden giriş sağlıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Kablo misal içeriden geldi. Şu şekilde geldi. İçeriden geldi düşünün. Bu şekilde kablomuz gözüküyor. İlk esnada şöyle yapılıyor. Şuraya geldi. Şöyle bakın, bağlantımızı yaptık. Bağlantıdan sonra hemen kabloları, burası bu şekilde düşünmeyin, içeriden geldi düşünün. Şöyle geri kalan kablolarımızı buraya böyle bırakıyoruz. Ve buradan üç tane vida ile bu şekilde boğata bağlantı yapıyoruz. Hiçbir şekilde ek yerleri dışarıda kalmıyor. Sadece kablonun dışı kalıyor. Bunu da kanalıyla getirebilirsiniz, spiralle getirebilirsiniz ya da çivili kuraşıyla getirebilirsiniz. Kablomuz zaten bizim kaliteli bir kablodur. Şimdi enerji vererek sistemi deneyelim. Şöyle bu hattan da sökmeyeyim. Enerji verdik.
Cihazımızın ilk başta açılması biraz uzun sürecektir. Bu nedenle biraz açılmasını bekliyoruz. Enerji verdiğimiz zaten mouse'un arkasındaki ışıktan şu şekilde anlayabiliyoruz. Şu an evet yavaş yavaş görmüş olduğunuz gibi Dahua Teknoloji X V R dört nokta sıfır bizlere bilgi amaçlı paylaştı. Kanalımızdaki arama yerine Dahua yazarsanız tüm bilgiler çıkacaktır. Ya da harici olarak bizim klasörümüz mevcut. Kamera sistemleriyle ilgili kamera sistemleri klasöründen tüm videolarımızı izleyebilirsiniz. Şimdi bizim burada Türkçe'ye seçeceğiz. Türkçe. Buradan Türkiye seçiyoruz. Türkiye seçtik. Burada saat dilimi direkt çıktı. Buradan saatimizi, tarihi ayarlayabiliyoruz. Buradan gün, ay, yıl olacak şekilde ayarlayabiliyoruz. Ne istiyoruz şu anda? Yazılım güncellemesini mecbur kabul etmemiz gerekiyor. Yoksa ileri seçemiyoruz. İleri diyoruz. Burada kullanıcı adı, parola gibi, parola onayla, ipuçları gibi sistemlere giriyoruz. Girmezsek devam etmiyor. Video daha fazla uzamaması için buradaki ayarları farklı bir video olarak sizlere paylaşacağım. Sizler de buna ihtiyacınız var ise videonun açıklama kısmından ya da kanalımızdaki video arama yerine Dahua X V R kayıt cihazı ayarları yazarsanız zaten video kartı çıkacak ve videoyu izleyebilirsiniz. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Umarım bu da size için faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.